Biraz keyifli açalım. Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Medya Adam YouTube kanalı stüdyolarında Kırmızı Dosya programı başladı. Geçtiğimiz son programda ETİKROM AŞ'nin Alacakaya Belediyesi'ne <clears throat> geçmiş son 20 yılda biriken bir ciddi bir rakamdan bahsetmiş ki 66 milyon TL. Ve ben Erkan abiye onun dosyasıydı şu soruyu sordum. Tabii ki bu arada Etikrom'da o parayı reddediyor. Zaman aşımına uğradı, vermeyeceğiz diyor. Yürütmeyi durdurma kararı alıyor ama mevcut Alacakaya Belediye Başkanı işin peşinde. Bizim programdan sonra yeniden Refah Elazığ İl Başkanı Sayın Karakuş da açıklama yaptı. Açıklamayı da okuyacağım. Şunu sormuştuk. Son 20 yıldaki belediye başkanları kimlerdir? Neden bu 20 yıl içerisinde bu haklarını, katkı paylarını talep etmediler veya ettiler mi? Lütfen bize geri dönüş yapsınlar dedik. Herhangi bir geri dönüş olmadı ama Erkan abi işin peşini de bırakmadı. Erkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Neler yaşadık biz bu sorulardan sonra? Nelere cevap bulabildik?
Şimdi o programdan sonra tabii ki çok önemli 3-4 soru sormuştun sen. Biz açıklama bekledik. Açıklama kimseden gelmedi. Tabii ben sorumlu gazetecilik gereği araştırdım. Bu 2009 yılında kim ben? <laughs>
<laughs> Abi çok özür dilerim. Bozma, devam et.
Tamam.
Neye güldüğümü birazdan anlatacağım.
Tamam.
Özür dilerim.
<laughs> Aman dur ben şimdi.
Özür dilerim. <laughs> Dosyalar kalsın, kayıttan çıkmadı.
Dur dur tamam.
Dosyalarımız çok ciddi. Elazığ adına çok çok ciddi ama işte biz de bazen böyle <laughs> gülme krizlerine kapılabiliyoruz.
Bu sinir bozucu.
Sinir krizi.
Aslında bu olay sinir bozucu.
Devam edelim abi. Kesmeyelim.
<clears throat> Şimdi 2009 yılından 2011 tarihleri arasındaki o süreçte kim belediye başkanı diye araştırdık.
Kimler?
O sırada Davut Tunç Bey Alacakaya Belediye Başkanı. 2009 yılından 2014 yılına kadar.
Bir dönem.
Bir dönem.
Tamam.
Ve Sularbaşı Köyü Davut Bey zamanında, Davut Tunç zamanında Sularbaşı Köyü referanduma giderek Alacakaya'nın mahallesi statüsüne kazanıyor. Ve Davut Bey bu mahalle kazanıldıktan sonra bir bakıyor ki ETİKROM AŞ çayı kirletiyor. Yani o atıkları ETİKROM AŞ'den atılan o cüruflar dereyi kirletmiş, dere yatağını. Bu sefer Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ve savcılığa suç duyurusunda bulunuyor.
Doğru olanı yapıyor.
Doğru olur. O zamanın savcısı da tabii şey yaparak ETİKROM AŞ'nin başındaki sahibini Mehmet Yıldırım gözaltına alıyor, sorguya çağırıyor. O sırada tabii ki şikayetçi olduğu için tabii yasal işlem yapılıyor. Bu sırada diğer kardeşlerden bir tanesi geliyor Davut Tunç'un yanına. Diyor ki biz ETİKROM AŞ olarak Alacakaya Belediyesi'nin emrindeyiz.
Uçuracağız.
Uçuracağız. Biz her türlü altyapıyı, her türlü belediyenin sorunlarını biz çözeceğiz. Biz buradayız diyor. Belediyenin emrindeyiz. Ama bizim dostluğumuza mukabil bu atmış olduğumuz adıma karşılık siz de küçük bir şeyle şikayetinizi geri çekin diyor.
Çekiyor mu?
Davut Bey çekiyor tabii ki. Davut Tunç şikayetinden geri alıyor. Ondan sonra Alacakaya Belediyesi kendi kaderine terk ediliyor.
Verilen sözler tutulmuyor.
Verilen sözler tutulmuyor.
Katkı payları ödenmiyor.
Katkı pay, yani o zaman daha katkı payı şeyden, yani böyle bir katkı payının olduğundan o yeni yeni ortaya çıkıyor. Yani şimdi 2011 yılında Sularbaşı köyü mahalle olduktan sonra tabii ki bir süre sonra bakılıyor ki bu Sularbaşı köyü mahallesinin sınırları içerisinde Etikrom'a ait bir krom maden ocağı işletiliyor. Krom maden ocağı işletilince bu işte maden kanunu gereği bundan katkı payı almak gerektiği elzem oluyor. Tabii o sırada 2014 seçimleri oluyor. 2014 yılı seçimlerinde Başaran Yaşlı Alacakaya Belediyesi belediye başkanı olarak seçiliyor. Davut Tunç seçimi kaybediyor. Başaran Yaşlı'nın dönemi boyunca 2014-2024 yılları arasında bu Sularbaşı köyündeki Sularbaşı mahallesinde çıkartılan maden yok sayılıyor. Öyle bir maden yok, öyle bir çalışma yok.
Ek bilgi, çok özür diliyorum.
Hiç. Evet.
Ben programa girmeden önce Yeniden Refah Partisi Elazığ İl Başkanı Sayın Karakuş'la görüştüm. İfadesi şu. Hani biz sormuştuk ya, iki dönem belediye başkanlığı yapan Sayın Başaran Yaşlı bu katkı payını talep etmiş mi?
Evet. Evet. Ha, cevap gelmiş mi?
Etmemiş. Etmemiş.
Evet.
Resmi bir talep yok.
Yani resmi hiçbir talep yok ve Alacakaya Belediyesi'ndeki çalışanlar da o kadar bir bilinç yok yani. Bu Alacakaya ilçesindeki halk, yaşayanlar, ya bizim buradan zengin madenler çıkartılıyor. Bu madenlerden bizim ilçenin bir faydası yok.
Yasa gereği.
Yasa gereği bundan bizim pay almamız gereken bu bilinç oluşmamış. Ta ki 2024 yılında seçilen Zafer Altınışık,
Abi o arayı biraz anlatır mısın bize? 10 yıllık dönemdeki Alacakaya Belediye Başkanı Sayın Başaran Yaşlı neden bu katkı payını talep etmemiş? Onun da mı haberi yokmuş abi?
yani
Sen dedin ya belediye çalışanları bilinçsizdir dedin ya.
belediye çalışanları bilinçsizdir. Başaran Yaşlı'nın da o dönemde hiçbir şekilde ETİKROM AŞ ile İlişkilerini gayet sıcak tutuyor. Hiçbir şekilde tersleşme veya hiç üzmüyor.
Üzmüyor mu diyelim.
Birbirlerini üzmüyorlar. Mutlu mesut.
Üzülen Alacakaya ilçesi oluyor.
Alacakaya ilçesindeki vatandaşın o yeraltı sorunları, işte parke taş sorunları, atık sorunları, derenin kirlenilmesi, bunlar hepsi böyle her ne hikmetse görmezden geliniyor.
Atık sorunları. Buradan Sayın Başaran Yaşlı'ya selamlarımı da iletiyorum. Çok da güzel bir diyalogumuz vardır. Soralım mı? 10 yıl boyunca Alacakaya ilçesinin hak ettiği katkı payını neden
Almadı. İstemedi.
istemediniz? Rakam da 70 milyonmuş. Abi il başkanı açıkladı.
Ha, 70 milyona çıkmış faiziyle.
70 çıkmış abi.
Evet, bu rakam, yani şu anda o rakam Alacakaya ilçesini uçurur. Alacakaya ilçesinin bütün dertlerine çözüm olur. Alacakaya ilçesinin modern bir ilçe olması için orada çalışan emekçilere yeni insanlar alınır, işe, belediye işe alınır. Oradaki okullar tamir edilir. Yani evet, yani 70 milyon TL çok iyi bir rakam.
Kasada para kalır. Burada çok bana bir dakika verirsen açıklamayı okuyayım, yine sen devam et abi.
Tabii ki. Lütfen, lütfen.
Yeniden Refah Partisi'nden Alacakaya için çağrı: 70 milyonluk hakkımızı alalım. Yeniden Refah Partisi Elazığ İl Başkanı Avukat Erhun Karakuş, Alacakaya Belediyesi'nin maden kanunundan doğan yasal haklarının yıllardır ödenmediğini belirterek Elazığ milletvekillerine çağrıda bulundu. Biz ne demiştik programımızda?
Milletvekilleri biliyor mu?
Milletvekillerine ilettiniz mi demiştik.
Evet, evet.
Bu basın açıklamasıyla iletilmiş oldu.
Bu bizim aracılığımızla milletvekillerine bir mesaj olsun ve bundan sonra biz bu işi takip ederken milletvekillerini de takip edelim.
Evet.
Bu işe ne yaptılar, ne ettiler?
Bu sadece bir belediyenin değil, Alacakaya'nın, dolayısıyla Elazığ'ın hakkıdır diye başlıyor ve devam ediyor. Sayın Erhun Karakuş'a teşekkür ediyoruz. Alacakaya Belediye Başkanımızın da bu konuyu milletvekillerine Ejder Bey hariç, Ejder Bey'e aktardım dedi.
Evet.
Milletvekillerimize aktarmamış olması da bana göre bir hatadır, eksikliktir diyelim.
Evet. Eksik.
Eksikliktir ve süreci uzatmıştır.
Ya o da birazcık böyle hani siyasetin acemilikten kaynaklanır o şeyden.
Buyurun.
Hani tebrik de ediyoruz.
Ama tebrik de ediyoruz Alacakaya Belediye Başkanı'nı.
Tabii ki
20 yıldır istenmeyeni istemiş.
istenmeyeni ve istemeye devam ediyor. Bu istediği kendi parası değil. Bu istediği devletin parası. Bu istediği belediyenin hakkı olan para. Bu istediği yani kanunla belediye verilen hak. Yani bu Alacakaya Belediye Başkanı kendi alacağını istemiyor.
Bir özel şirket devlete borcunu ödemiyor.
Bir özel şirket bir kamuya olan borcunu ödemiyor. Ve bunu da <clears throat> zaman aşımı diyerek bir takım avukatların kendi böyle başarılı çalışmaları sonucu bu parayı ödememek için de ayak direniyor. Ama burada biz Elazığ olarak, Elazığ kamuoyu olarak milletvekilleri, medya, değişik sivil toplum kuruluşları bu devletin alacağının ödenmesi için kamuoyu oluşturmak gerekiyor. Yani bu şey o zaman herkes böyle yapar. Vergisini veren vatandaş, vermesi gereken rakamı veren vatandaş vermezse ne olacak? Verenler ne olacak o zaman? Verenler de şey durumuna düşer. Yani bu şeyde veren o zaman kendisi enayi gibi hisseder.
Kendisini enayi gibi hisseder yani. Evet.
Ben buradan bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi bu Madenciler Kanunu gereği tabii ki madenin çıkartıldığı ilçe veya köylerde, ilçe ise belediyeye, köylerde ise özel idareye. Şimdi bu Elazığ Özel İdaresi'ne sormak istiyorum. Bu Alacakaya, ETİKROM AŞ, Alacakaya ilçesi sınırları dışındaki o köylerde, belediye beldelerde çıkarttığı maden katkı payını Elazığ İl Özel İdaresi'ne veriyor mu? Ne kadar verdi, ne kadar veriyor?
Çok doğru. Çok doğru bir soru.
Bunu da gelecek haftanın bir araştırma konusu olarak soralım.
Bir daha tekrar eder misin abi?
Diyorum ki Alacakaya bölgesinde, ya Guleman dediğimiz o alan, Alacakaya Belediyesi galerilerin olduğu, maden ocaklarının olduğu bölgede ETİKROM AŞ'ye ait belki 20 tane, 30 tane, 150 tane bilemiyorum ama bu sadece ETİKROM AŞ'ye ait değil.
Tamam. Evet. Galerilerin olduğu bölüm.
Başka firmalara ait olan maden ocaklarından çıkartılan madenlerden çıkartılan mermer var. Krom var, bakır var. Bu bütün bu bölgedeki özel idare sınırları içerisinde çıkartılan madenlerden Elazığ İl Özel İdaremiz katkı payı alıyor mu?
Çok güzel bir soru.
Ne kadar aldı? Bir yıllık ne kadar bir katkı payı alıyoruz? Bunun rakamını Sayın Özel İdare Genel Sekreterimiz
Sayın Cemil Yatkın'dan
Sayın Cemil Yatkın'dan bekliyoruz. Bu konuyu da bir gündeme taşıyalım. Elazığ'ın zenginlikleri, Elazığ'ın maden zenginlikleri, çıkartılan bu madenlerden bütün özel firmalar kazanıyor.
özel firmalar para kazanıyor, biz kazanıyor muyuz?
Elazığ ne kazanıyor? Evet, Elazığ ne kazanıyor?
Ne kazanıyor? Güzel bir soru.
Bizim bu zenginliklerimizden biz ne kazanıyoruz? Bizim cebimize giren Elazığ'ın özel idaresine cebine giren, kasasına giren <laughs> para ne kadar?
Kasasına.
Bunu merak ediyoruz.
<laughs> Sen cansın abi ya.
Abi keselim mi?
Yok kesmeyelim abi. Niye keselim? Gülmeyelim mi abi? Ay sen de diyorsun Zülfü Bal'ın yüzü hiç gülmesin abi.
Hayır, gülelim. <laughs> Ama şirazemiz bozuluyor.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Bir konu daha var.
Hayır, Etikrom'la ilgili var mı?
Etikrom'la ilgili değildi. Bu özel idare konusu açılmışken özel idare ve belediye, şimdi bir de bizim Aksa Elektrik var. Elektrik dağıtım özelleştirilmiş bir kurum. Burada Sokak aydınlatmaları diye, yani sokaklarda, köylerde, beldelerde, mahallelerde, caddelerde, bulvarlarda direkler var. Sokak aydınlatmaları yapılıyor. Bu sokak aydınlatmalarından <coughs> tükettikleri enerji miktarları, sayaçları beldelerde, ilçelerde, köylerde özel idareden bütçesinden karşılanıyor. Şehir merkezinde de belediyeden karşılanıyor. Bu elektrik dağıtım şirketleri bu kanun gereği belediyelere gelen İller Bankası payından bu parayı kesiyorlar ve geri kalan da hazineden istiyorlar. Şimdi sokak aydınlatmalarında bir denetim yok. Bu elektrik dağıtım şirketleri sokak aydınlatmalarındaki o sıklığı, sayaçlara direklerdeki ışık sıklığını neye göre ayarlıyorlar ve bunun bir denetimi var mı? Bir bak, bunu şimdi şeye soruyorum, iki yere soruyorum.
Kime soruyorsun bunu abi?
Birincisi aylık hazineden ve özel idareye gelen İller Bankası payından köy ve köylerdeki sokak aydınlatması parası ne kadar kesiliyor? İkinci sorum Elazığ Belediyesi Elazığ'daki sokak aydınlatmaları için Aksa Elektriğe ne kadar fatura ödüyor aylık, bunu öğrenmek istiyorum. Bu iki soru da böyle son olarak bunları söyleyelim, bitirelim.
Programı kapatalım mı?
Evet, evet.
Tamam. Şimdi Erkan abi yine çok önemli sorular sordu. Elazığ İl Özel İdaresi'ne ve diğer kurumlara. Konuyu kapatalım efendim. Biz programda dile getirdikten sonra Yeniden Refah Partisi Elazığ İl Başkanı Sayın Avukat Erhun Karakuş bir açıklama yaptı. Alacakaya Belediye'mizin Etikrom AŞ'den son 20 yılda biriken katkı payı 70 milyon TL'yi buldu. Bu noktada Elazığ milletvekillerine çağrıda bulundu, destek talebinde bulundu. Programımız bir güzelliğe vesile oldu diyelim.
Evet, evet. İnşallah bu para Alacakaya Belediyesi'nin kasasına girer ve
İnşallah. Etikrom'da vermemekte, bu parayı vermemekte ısrarcı, zaman aşımına uğramıştır diyor. Yürütmeyi durdurma kararı aldığı bilgisini de sizlere zaten aktarmıştık geçtiğimiz programda. Burada en önemli sorulardan birisi şu: biz Etikrom'dan bu paramızı alabilecek miyiz?
evet, yani burada milletvekillerine görev düşüyor. Şimdi Alacakaya Belediyesi Refah Partili diye inşallah almamazlık etmezler. Bu sorunu partizanlık yapılmaz.
Yapmazlar diye düşünüyorum.
Ben bunu
Bu parti işi değil zaten.
bir söyleyelim de yine bir tarafta not edelim.
Tamam, güzel güzel.
Hani şey olarak bir şerh koyduk.
Bir şerh koydun oraya. Tamam.
Bu milletvekillerinin performansı Alacakaya Belediyesi'nin borcunu almaya yetecek mi yetmeyecek mi? Buradan da değerlendireceğiz.
Ve yine gazeteci Erkan Köse ve Zülfü Bal diyor ki son 20 yılda görev yapan Alacakaya Belediye Başkanları Etikrom'dan bu hakkınızı neden istemediniz?
Bunun sebebini biz çok merak ediyoruz.
Evet.
Bu para Alacakaya Belediyesi'nin hakkıdır. Neden istediniz, istemediniz? Sayın Karakuş diyor ki herhangi bir resmi başvuru yok. Bu noktada da geçmiş dönem belediye başkanlarımızın programımızla cevap hakları